Asfaltı ağlatan kazanın görüntüleri Japonya'dan geldi. Can kaybı yok ancak maddi kayıp büyük. Çevredekileri ve polisleri hayretler içinde bırakan kaza Japonya'ya yakışır türdendi. Çünkü kazaya karışan araçların hepsi de dünyanın en değerli araçları. Japonya'nın güneybatısındaki Chugoku otoyolunda meydana gelen zincirleme kazada 13 araç birbirine girdi. Yağmurlu havada şerit değiştirirken kontrolünü kaybeden lüks otomobil önce bariyerlere çarptı, yolu kapattı. Hızla seyreden araçlarda zincirleme o otomobile çarpınca çoğu lüks 13 araçlı kurda görüntüsü yansıdı kameralara. Sigorta şirketinin yapacağı ödeme ise servet boyutunda. Çünkü kazaya karışan çoğu lüks otomobil kullanılamayacak hale geldi, hasar da milyon dolarları buldu.